Bir taşım kaynattık. Biraz bekletip blenderdan geçirdik. Biraz yoğurt ilave edip karıştırarak kaynamasını bekledik. Karıştırıyoruz dibine tutmaması için ve yanına da naneli, salçalı, karabiberli, kimyonlu, sarımsaklı, biraz da zeytinyağlı güzel bir sos hazırladık. Daha sonra bu kaynayınca hazırladığımız bu sosu çok güzel kaynıyor. Bu sosu tarhanamızın üzerine ilave ettik ve karıştırıyoruz. Mis gibi Adana usulü tarhana. Yiyenlere afiyet olsun.